Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Kola'nın evindeyim ve arkadaşlar sessiz konuşuyorum. Kola duymasın haberi yok. Ama bugün Kola'nın doğum günü arkadaşlar. Şu anda Kola'nın evindeyim. Neden olduğunu size açıklayacağım. Arkadaşlar şöyle bir olay yaşandı. Biliyorsunuz ki ben gece gizlice okulda kaldım ve hapse atıldım. Hapisten de kaçma videosu çekmiştim, gördünüz. Zaten bilenler bilir. Arkadaşlar saklamak için bir hafta Kola'nın evinde kalacağım. Şimdi arkadaşlar Kola burada. Televizyon dalmış durumda. Umarım sesimi alıyorsunuzdur. Çünkü çok sessiz konuşuyorum. Ay tuvaletin yerini karıştırdım. Arkadaşlar ben bir tuvaletimi yapacağım. Sabah. Ay niye mor çıkıyor? Duş alayım bir. Hı. Bir de elimi yüzümü yıkayayım. Hı. Tamam. Arkadaşlar suyu kapattım, tamam. Arkadaşlar Kola bizi görmesin. Bu arada televizyon çok dağılmış durumda, o yüzden görmez zaten. Ben hemen bir üstümü değiştireyim. Arkadaşlar Kola'ya doğum günü hazırlığı yapacağız. Ve aynı zamanda size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ay buraya niye girdim? Arkadaşlar en altta biliyorsunuz ki limon köpek balığı var. Arkadaşlar 3 kişilik limon köpek balığı çekilişi yapacağım. Arkadaşlar çekilişe katılmak istiyorsanız çok kolay bir yolu var. Arkadaşlar kanalıma abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Ve arkadaşlar videonun yorumlarına PKXD oyundaki adınızı ve numaranızı yazıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Ben de çekiliş için 3 kişi seçeceğim arkadaşlar. Yorumlara böyle bir şey, başka şeyler de yazabilirsiniz. Ben o kişileri arkadaşlık isteği atacağım. Onlar da kabul edince ben onlara petlerini dağıtacağım arkadaşlar. O zaman ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar ben şimdi hazırlandım. Bilerek kanal kıyafetlerimi giymedim. Çünkü Kola video çektiğimi anlamasın diye. Kola şimdi sadece ben dışarı çıkıyorum diyeceğim. Ve Kola'nın doğum günü için hazırlık yapacağız arkadaşlar. Bakayım. Kola ben bir dışarı çıkıyorum. Tamam. Arkadaşlar bu arada Kola konuşuyor. Ama siz onun sesini duymuyorsunuz. Ay arkadaşlar kolayı geri koymayı unuttum. Heh, tamam. Ay kolayı pet sepetine koymayı unuttum. Arkadaşlar ben hemen şuradan arabamı alayım. Arkadaşlar ben arabamı aldım. Şimdi ben gidiyorum ve arkadaşlar Videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi AVM'ye geldim. Arkadaşlar AVM'den hediye bakacağım. Hediye kolay arkadaşlar. Bilmiyorum ne alabilirim. Ama burada hazırlanacağım da. Kıyafet mağazası var arkadaşlar. Oradan bir kıyafet falan alabilirim. Biliyorsunuz kış yaklaşıyor arkadaşlar. Okullarda açılıyor. Burası tuvaletmiş. Ay, alışveriş merkezi sandım. Burada yemek yerleri var. Arkadaşlar şurası neymiş? Ay. Burada kuaför var. Evet. Arkadaşlar ben zaten kolay kıyafet almayı düşünüyordum. Bir bakalım nasıl kıyafetler varmış. Arkadaşlar ben kola için çok güzel bir hediye buldum. Şimdi size şu kabinde elimde çantamda şu anda göstereceğim size. Arkadaşlar bir petimde göstereceğim size. Bakın. Arkadaşlar Kola çok istiyordu. O yüzden ona hem böyle bir bere aldım hem de Kola'ya arkadaşlar şöyle yeni bir gamer kulaklığı aldım. Arkadaşlar ben bunu aldım. Çantamda şu anda. Ama birazcık bol oldu. O yüzden bir hemen paket yaptırıyorum. Evet arkadaşlar ben hediye paketi yaptırdım. Şimdi kuaföre gideceğim ama ilk kendime kıyafet mi alsam? Arkadaşlar ilk kuaföre gideceğim ve ben saçımı yaptıracağım. Nasıl bir şey yaptırsam ki? Görevlinin gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar görevli geldi, saçımı yaptı ve çok güzel olmadı mı? Bence gayet güzel oldu. Şimdi parasını ödeyeyim. Ay nereden ödeniyor? Ha, AVM'nin arkadaşlar şeyinden ödeniyor. Ben onları sonra öderim. Arkadaşlar şimdi kendime kıyafet alacağım. Keşke kıyafet mağazasındayken alsaydım. <laughs> Bakalım. Arkadaşlar şöyle. Aa, şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Ben hemen bunu deneyip geliyorum. Arkadaşlar ben denedim ama bence çok daha güzel olmadı. Bir takım daha var. Onu da hemen deneyip geliyorum. Arkadaşlar ben çok güzel bir takım buldum. Bence çok güzel. Bunların hemen parasını ödüyorum. Tamam, parasını ödedim. Arkadaşlar arkadaşım Merve de şu anda beni yukarıdan davet ediyor. Ama Merveciğim çok üzgünüm. Umarım videomu izlersin, özür diliyorum sana buradan. Ama arkadaşlar şu anda Merve'nin yanına gidemem çünkü video çekiyorum. Ben AVM'den hemen çıkıp geliyorum.
Arkadaşlar ben eve geldim. Bu arada arkadaşlar pasta diyeceksiniz. Ben pastayı birkaç ay öncesinden yaptırmıştım. Yani birkaç ay. Arkadaşlar ben kolayı çok seviyorum. O yüzden çok büyük bir pasta yaptırdım. Bayağı katlı arkadaşlar. Arkadaşlar 5 katlı pasta. Şimdi arkadaşlar kola evde mi bakalım. Belki dışarı çıkmış olabilir çünkü kola bu saatlerde dışarı çıkmayı çok seviyor. Bakalım. Şu anda saat 5 arkadaşlar. Kola dışarı çıkmış olabilir gerçekten. Bu odada yok. Buralarda bu katta. Bakalım. Arkadaşlar evet. Şu anda evde yok. O zaman ben sofrayı hazırlayayım. Durun bir kolanın hediyesini şuraya koyayım. Tamam. Kola umarım görmez. Ay aşağı düştü. Şimdi burada hazırlayacağım bir şey yok zaten. O zaman yukarı gidelim. Ve ben pastayı hazırlayayım arkadaşlar. Mutfakta pastayı ben hazırlayayım. Gerçekten çok güzel bir pasta. Umarım pakette bozulmamıştır. Arkadaşlar ben pastayı hazırladım. Şimdi sofrayı kurayım. Arkadaşlar kapı sesi. Kola geldi sanırım. Bakayım. Arkadaşlar ayak sesi duyuyorum. Sanırım merdivenlerden çıkıyor. Arkadaşlar oraya oturmuş. Aşağı kata sofra hazırlayacaktım. Ne yapacağım? Arkadaşlar şöyle yapacağım o zaman. Elimde pastayla gideceğim. Hemen pastayı alıp ve happy birthday diyeceğim arkadaşlar. Pastayı alayım hemen. Arkadaşlar pastayı aldım. Bir dilim kestim çünkü çok büyüktü, taşıyamayacağım kadar. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Happy birthday Kola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Arkadaşlar Kola çok mutlu oldu. Şimdi hazırlıkları yapacağız beraber. Arkadaşlar doğum günü Kola balkonda olsun istedi. Pastayı balkonda kesmek istemedi ama aşağı katta kesmek istedi. Burada keselim o zaman. Kola ben seni buraya bırakayım. Ben pastayı şöyle hazırlayayım senin için. Arkadaşlar gelin biz de pastayı hazırlayalım.
Arkadaşlar ben pastayı minik minik kaplara koydum. Çünkü gerçekten pastayı ben kola pet olduğu için çok küçük kaplar, çok küçük böldüm. Şimdi bunu sofraya yerleştireyim. Şöyle şuraya. Zaten iki kişiyiz. Oldu. Şimdi arkadaşlar kolanın hediyesini götüreceğim. Çok heyecanlı. Hediye hediye diyor. Hediyesini hemen alalım. Evet, hediyeyi aldım. Şimdi yukarı kata çıkıp hediyesini verelim. Evet, bak bu da senin hediyen. Arkadaşlar o zaman biz hemen deneyelim. Arkadaşlar denedik. Çok tatlı ve çok komik oldu beresi. Artık kışın bunu takarsın değil mi? Arkadaşlar kola çok beğenemedi. Sanırım renginden kola çok beyaz sevmiyor çünkü. Pembe seviyor ama arkadaşlar çok sevdim. Ve bence çok güzel oldu. Artık bunu kışın takarsın kolacığım. Şimdi hemen kulaklığını deneyelim. Evet, kulaklık bence süper oldu. Gerçekten çok şirin oldun. Çok tatlı oldun. Gel seni seveyim. Ay. Sevemedim seni. Olsun. Sonra seviyorum. Videodan sonra. Arkadaşlar Kola gerçekten çok mutlu oldu. Kendi doğum günün bugün olduğunu bilmiyordu. Çünkü Kola'da çok ay kavramı yok. O zaman şimdi arkadaşlar Kola'ya mumunu üfletmeye gidelim. Kola seni şuraya oturtacağım. Oturamıyorsun da sen masada kal neyse. Arkadaşlar hemen pastayı. Evet. Mutlu yıllar Kola. Arkadaşlar şimdi pastayı yiyeceğiz biz ama onu videodan sonra yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.